Değerli velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, öncelikle hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Bugün online deneme sınavının birincisini yapıyoruz. Maalesef bir takım aksaklıklar oluştu. Yaşanan aksaklıklardan dolayı hepinizden özür diliyorum. Yaşanan aksaklıkların sebebi şudur. Okulumuzdan deneme sınavı talebi geldiğinde velilerimizden biz de pandemi süreci içerisinde öğrencilerimizin ölçme değerlendirmeden uzak kalmaması için online deneme sınavı çözümüne başvurduk. Ve bir başvuru başlattık. Deneme sınavı ücretli ve isteyenler girecektir, zorunlu olmayıp. Dün itibariyle 600 civarında öğrenci başvuru yapmıştır. 350 öğrenci civarında da ücretini ödemiştir. Biz deneme sınavını yapan firmadan 600 öğrencinin tamamının sınava kabul edilmesini rica ettik. Çünkü velilerimizin pandemi sürecinden dolayı henüz bankaya, ATM'ye gidip ücretini yatıramamış olabilir veya internet bankacılığından becerememiş olabilir. Sınava girmek istediğini beyan ettik. Ücretlerini yatıracağını taahhüt ettik. Fakat linkleri gruplardan paylaşan benim. Hiçbir öğrencimizin, hiçbir velimizin sınava başvurmadığı halde sınava girebileceğini açıkçası düşünmedim. Bundan dolayı da bilerek veya bilmeyerek diğer öğrencilerle veya konu komşuyla linkler paylaşılmış olup sınav sisteminde bir yoğunluk yaşatılmıştır. 600 öğrenciye karşılık 1300 küsür öğrenci sınava girmeye kalkışmış ve sınavın başladığı saatlerde bir planlamanın üzerinde başvuru giriş olduğu için aksaklık yaşanmıştır. Bunu düşünemediğim için hepinizden strese soktuğum için özür dilerim. Ancak bu deneme sınavını tekrar yapabiliriz farklı sorularla. Bir sonraki deneme sınavında şifreye dayalı bir sistem açarak bundan sonra bu sorunu ortadan kaldırmış oluruz. Lütfen kızınızın farkındayım ancak tahmin edemediğim bir sebepten dolayı, tahmin edemediğim sebep de velilerimizin veya öğrencilerimizin linki başkalarıyla paylaşıp veya başvurmadığı halde sınava girebileceğini düşünemediğim için yaşanan sorunların tek sebebi budur. Değerli velilerimiz, bu süreçlerde bir takım hatalar yapılabiliyor. Niyetimizin tamamen iyi olduğunun farkındasınız. Biz öğrencilerin deneme sınavına girmesini, kendilerini deneme sınavı ile ölçmelerini tabii ki her zaman istiyoruz. Okul zamanı da periyodik olarak deneme sınavları yapıyoruz. Ancak pandemi döneminde online yapılması zorunluluğu doğdu ve meslek hayatımda da ilk defa online deneme sınavı yapıyorum. Daha önce yapmış olduğum kitap okuma yarışmalarında da link paylaşıyorduk. Orada Başvuru yapanların dışında öğrenciler giremiyordu. Bu da benim tecrübesizliğim oldu. Bu sınavda da girebileceğini düşünemedim açıkçası. Ancak girmiş bulunuldu. Bu benim hatam. Maalesef girmeye çalışan, başvurmadan girmeye çalışanların bir kısmı kendisinin sınava gireceğini zorunlu olduğunu düşünen öğrenciler olmuş. Ama bir kısmı da maalesef madem link açık ben de gireyim şeklinde olmuş. Ama olan oldu maalesef. Bundan sonraki sınavlarımızda bu yaşanmayacaktır. Eğer sınıf annelerimizle yapacağım istişarede uygun görülürse en yakın süre içinde bu deneme sınavını yok sayıp sizlere öğrencilerimizin daha rahat girebileceği farklı sorularla ekstra bir deneme sınavıyla bu deneme sınavının telafisinin yapılacağını ifade etmek istiyorum. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar hem sizlerden hem öğrencilerimizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakınız. İyi günler dilerim.